Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Yanımda kuzenim Kaan da var.
Evet arkadaşlar, bu benim kanalım şu an.
Ona sözü bırakıyorum.
Evet, parkurdan geçmeyi anam.
Arkadaşlar hemen yandı.
Abi ben Roblox'u bilmiyorum ya.
Hemen yandı. Arkadaşlar bu bölümler normalde o kadar basit ki. Şurayı.
Arkadaşlar size söyleyeyim. Ona lan. Ben Roblox'u çok iyi oynayamam. Jailbreak'i iyi oynarım. Brawl Stars'ı genellikle iyi oynarım ben.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta o oynuyor zaten.
Aa!
Bir kere de benim istediğim oyunu.
Ama dedi ki Roblox oynayalım Roblox'u görünce. Ben de tamam dedim. Girdim.
Oynayamıyor.
Oynayamıyorum ben abi. Parkur benim gibi değil lan. Eziyim ben. Ay, bak görüyorsunuz işte ya.
<laughs>
Çok ezik bir oyun. Oyuna ezik dedim yanlış.
Em, arkadaşlar bunlar normalde bunların daha em, zorları da var bu parkurların. Ben daha zorlarını oynuyorum.
Aynen. Ama şu an Nisa geçemiyor. <laughs>
Aynen öyle arkadaşlar. Tabletten hiç oynamadın.
Arkadaşlar tabletim devasa.
Arkadaşlar em, kuzenimle tabletimiz aynı. Başka bir parkur yapmak istiyorum şu an.
Ne yaparsınız?
Hiç. Arkadaşlar Roblox.
Arkadaşlar Roblox kafayı yedi biraz. Şimdi devam ederiz.
Evet arkadaşlar çok güzel bir parkur açacağım.
Bekle. Arkadaşlar güzel bir parkur açmayı düşünüyoruz. Ay. Ay. Dur, parkuru ben yapacağım, dur.
E, parkur yaz.
Parkur.
Sen oyna sen. Ben görüyorum.
Parkur. Ni Nisa. Gel. Çok güzel bir oyun buldum. Çok güzel bir parkur buldum.
Hala daha girmedi ya. Bak böyle bir parkur buldum.
Bak üst. O parkuru girilmiyor.
Nasıl girilmiyor?
Ver bana, o parkur çok kötü. Paralı bir parkur.
Ne paralısı be.
Evet.
Çok güzel bir parkur biliyorum. Az önce bulmuştum.
Ne?
Göreceksin. Ya Roblox.
Ya çık şuradan. Çık şuradan, çık şuradan. Çık.
Abi Roblox kafayı yedi.
Aynen öyle. Şu an çıldırabilirim.
Oğlum videonun yarısı bitti. Bu Roblox hala daha açılmadı.
Anneanne gel buraya yat. Buraya yat. Yastık var burada.
Babaanne.
Ha.
Gel buraya yat.
Tamam.
Kalk şuradan.
Yok, ben böyle yatayım tamam. Ben pantolonu alırım. Sen bırak beni. Bırak.
Nisa gel. Water Park.
O, o park. Oradan kayılıyor sadece.
Oo.
Oynayalım.
Granny.
Oynayalım, ben korkmuyorum. Onun gerçeği var.
Siz de yatın öyle öyle rahatsız olmayın.
Yok yok.
Oğlum şu an bunu dokuz yüz doksan dokuz kişi oynuyor.
Sen yat. Az bir ver. Granny oynayalım. Granny. <laughs>
Jailbreak oynayalım mı?
Hayır. Granny. Ya Granny, ben Granny istiyorum.
Hayır dur. Ben de bu ne lan?
Ya açma. Ver daha.
Water Park oynayalım.
O çok kötü.
Ay ben bunu oynamak istiyorum.
Doğru. Doğru, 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 doğru.
Bak.
Doğru. Ya doğru.
Oh. Dur. Lan Nisa ne yaptın? İçime girdin.
Adam vardı ya az önceki adam.
Evet içine girmiştin.
Sen deli misin şu an? Bir kaydıraktan kay.
La kaymaya çalışıyorum.
Doğrul da bir. Ot oturarak.
La bot yok.
Oturarak oyna.
Şş. Gidiyorum.
Git.
Ben gidiyorum oğlum. Nereye gidiyorum ama onu bilmiyorum. Su beni götürüyor şu an var ya.
Huu. Bu çok saçma bir oyun.
Eee.
Ben bu oyunu hiç sevmiyorum.
Ha ilerlemiyor.
Bay bay.
Oha çok hızlı.
O parkur açıyorsun.
Nereye?
Geliyorum sadece.
Oha. En iyisi bu.
Buldum ben en iyisini.
Hey, ben geldim.
Nisa izle.
Kapatıyor musun?
İzle Nisa. Üç kişi bir bota bindik.
Tabii çıkmasan.
Yeah. Ey. Bak havuza gidiyoruz şimdi. What? Zıplıyor lan. Ne oğlum, oyun bakta kaldı. What? Nisa. Bot. Gel bot. Ey. Nisa. Havuza atlıyoruz. Nisa havuzdayız. Havuza dibine gir. Ne haber, sizi alt, alttan yakalayacağım. Selamun aleyküm güzelim azıcık. Çok güzel değil mi? İyi. Oğlum zıplasın şuradan. Bak şimdi buraya göreceksin sen. Buradan bir uçurması var. Aslında bunun gerçeği olacaktı var ya Nisa, hatırlıyor musun? Antalya'da binmiştik, havuza düşmüştük oradan.
Hmm.
Çok güzeldi o.
Evet.
O Nisa.
İnşallah bir daha gideriz.
Oha.
Ne?
İnşallah bir daha gideriz.
Oğlum.
Hatta bir şey söyleyeyim mi?
Lan yerin dibine oturdum.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum yerin dibine oturdum.
Annem babam izin verirse yaz tatilinde ya bir aylık ya da bir haftalık Bodrum'a gidebiliriz.
Nasıl gideceksin?
Aquaparklı otele. Annem izin alacak. Ben de yüzmeden. Baba zaten.
Oğlum suyun dibinde oturuyorum şu an var ya.
Ya gözünü seveyim, kapat şunu. Videoyu unuttum.
Abi. Nisa bu sefer diğer şeyi deniyoruz. Çık kardeşim çık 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 çık. Ne kadar uzunmuş bu da. Nisa izle beni. İyi. Çok iyi lan. Lan yerde kaldım. Nisa. Oyun bakta kaldı Nisa. Nisa oyun bakta kaldı.
Sen bir...
Oyun bakta kaldı der.
Az lütfen şu tableti bana verir misin?
Hey.
Vallahi yalarım.
Yalama. Oğlum, la oğlum tablet gidiyor.
Isırırım.
Tablet, tablet kırılır.
Çık oyundan. Şu kolay oyunum vardı ya. Çık.